خير چیه والله لا. ايه
Türkiye deruni. Bu Türkiye deruni.
زارای زارای.
Her her rê girtine. Daha asker bir sağlık memuru birine. Navê vî gundî çi ye?
البادي لبا پیسه یا برجا یا ابياج قوما پیسیانا ابياج پیسیان سر پیسیان
He.
پیشیای جا پیش عسکر گتنه لی.
Ya rê girtine, ev ê seyarê ku hatine wan kontrol kirine. Kimlikê wan kontrol kirine. Nava kimlika da jî nêrîne ku tê de sê deh asker hene.
ها سفیل بونه.
Asker bi xwe re birine. He.
از والا عسکر نوما بیس بیات درکت چیا هاتو دوی را چون میگه من مالا من جمع ول بی تپه جور ام زارینه والله لا من بصافينا بزاركا بو چل پنجی هفته نبونه دشینه لا قولا و چل پنجی هفت عسکر تر چیا چه ایدمه دفاع دا چونه دوی را چونه اوانا نظام بونه هاتنه دوی را چونه.
Ya. Pir çûn. Devra da çûne. Rast e.
Diyarbakır Bingöl Karayolu'nun altmış sekizinci kilometresinde bulunuyoruz. Dün akşam saat yirmi bir kırk beş sıralarında bir grup P K K'lı buraya gelerek yolu kesip yoldan gelip giden araçlarda kimlik kontrolü yaptı. Dün akşam yirmi bir kırk beş sıralarında burada kimlik kontrolü yapan P K K'lılar sivil araçlarıyla Lice ve Bingöl'ün Genç ilçesine dönmekte olan bir astsubay, bir uzman çavuş ve bir sağlık memurunu da alarak yanlarında götürdüler. Dün akşam saatlerinde burada yol kesen bir grup P K K'lı yanlarına bir astsubay, bir uzman çavuş ve bir sağlık memurunu da alarak kaçırdılar.
Dün akşam saatlerinde ikisi asker üç kişiyi kaçıran P K K'lılar için bu bölge önemli. Çünkü otuz iki yıl önce örgüt Lice ilçesine bağlı Fis bölgesi olan burada kurulmuştu. Dün akşam saatlerinde bulunduğumuz noktada yol kesen bir grup P K K'lı kimlik kontrolü sırasında Lice ilçesinde görev yapan iki asker ile Genç ilçesinde sağlık memuru olarak görev yapan üç kişiyi de yanlarında alarak kaçırdı. Dün akşam ikisi asker üç kişinin kaçırılmasından sonra sabah saatlerinde çok sayıda asker ve özel harekat timi söz konusu bu bölgede operasyona başladı. Dün akşam ikisi asker üç kişinin kaçırılmasından sonra sabah saatlerinden itibaren asker bu bölgede büyük bir operasyon başlattı. P K K'lılar otuz üç yıl önce örgütün kurulduğu bu bölgede dün akşam saatlerinde yol kontrolü yaparak ikisi asker üç kişiyi kaçırdılar. Yeter.
Kayıt.
P K K'nın otuz üç yıl önce kurulduğu bu bölgede dün akşam saatlerinde yolu kesip kimlik kontrolü yapan örgüt mensupları ikisi asker üç kişiyi kaçırdılar. Dün akşam saatlerinde burada yol kesip kimlik kontrolü yapan P K K'lılar ikisi asker üç kişiyi kaçırdı.